Mamayla veya anne sütüyle tıkandığı için bebek oksijenlenemiyor.
Saraçoğlu, Nisa bebeğin yanlış yatırılmaya bağlı olarak kusmuğunun boğazına kaçmış olabileceğini söyledi.
Bebek kırk beş derece kadar kafası yüksekte. Kolumun altına koydum. E, göğüs ucumun tamamına yakını bebeğin ağzının içerisinde. Yanaklarındaki dolgunluğu anne görecek, yutkunma sesini duyacak.
Özellikle bebeklerin yatırılış pozisyonlarının çok önemli olduğunu vurgulayan Saraçoğlu doğru yöntemi açıkladı.
Yatırırken de mutlaka bebeği yayan yatıracağım ve arkasını yastıkla destekliyor olacağım. Böylece ne olacak? Bebek devrilemeyecekti. Ee, kusarsa da buradan aşağı doğru akıp gidecek. Bu süngerin altına bir yastık koyduk ve bu şekilde eğim verdik kırk beş derece kadar. Bebeği bu şekilde mesela tavana bakarken yatırabiliriz eğimliyken.
Tamam anne. Sıkıldın mı?